İlk on, on bir kapışsın abi, bana ne?
Ana. Ya kim mi verek diyorsun?
Adam Samet. Adam lan dönün.
Nerede?
Nerede lan? Lan nerede?
Zagor info atsana.
Bir info at söyle.
Zagor'u bastılar bile.
Şimdi ben tüküreyim böyle işin içine ya.
<laughs> Devam devam, boş ver, arkana bakma.
Ayak sesini şimdi duydum ya.
Arkana bakma, devam devam.
Ya vallahi çok güzel oynadın.
<laughs> Gülmeyeceğim.
Allah seni kahretsin.
<laughs> Gülmeyeceğim.
Reis
<laughs>
Oğlum biz çıktık oradan eve mi geldi adamlar?
biz burada herkes çıktı. Ee, sen
Ee, adamlar dibine kadar gelmiş Zagor'un.
evde Zagor. Eee sesi.
Güzel skobu olursa.
Enemies ahead!
Benim yerim güzel ha. Şey aldım. Kuleyi.
İki bil... Ha oraya mı?
Aha.
Göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum adamı.
Ben de göremedim.
Sol geldi. Sol arasını sen. Onlar ne ara geçti oraya? Senin taraftan mı?
Lan arka.
Samet?
Abi duydun az önce arkayı Samet.
Abla hayır hayır. Adam şuraya vurarken vurdu.
Marked a location.
Abi tepemiz gelirse
Bak
Adam
öldük ya.
geldikleri yerden ölecekler şimdi.
Oğlum bunlar o ekipmiş lan.
kaç vurdum acaba ya?
Abi araç var, adamlar araçla hareket ediyor.
Geldi abla, tepe geldi arkanda.
Nerede la? Aha geldi vallahi.
Aha bak orada. Bir de kulaklık diyorum bana.
Hani yok ha ikisinin.
Üçü de orada.
Daha geri çıktı.
Esselatu vesselam.
Bombaya düştü ha.
Düşmedi.
Biraz daha arkaya gitti. Onlar da öne gitti. Açık vermeni bekliyor. Diğeri.
Abi çalıdan göremedim ki ya. Kalksam yine öleceğim.
Bak Ali'nin peşinden giderseniz bak kendisi yaşıyor güzeldi.
Adama kaç vurdum var ya, en az doksan ya.
Meklerim var burada. Al meklerini.
İnanır
Bekle kit basıyorum. Dayan. Helal.
Açılıyor yukarıdan.
Allah'ım.
<laughs> En arkası var.
Bu savaşı alırız.
Matix.
Bak ben buradayım. Bana bir info verin.
Enemies ahead! Watch out!
Ha burada.
Burada.
Markımda tepedeydi.
Gördüm. Arka. Oy iki üç kişi.
Tam nerede marklar mısın?
Tam zirvede abicim.
Tam zirvede, tamamdır.
Burada.
Enemies ahead!
Bu, bu kaya boş galiba.
Marked a location.
Geriye geriye çıkacaklar. Bilmiyorum, emin değilim. Oradalar. Ben buradan bakıyorum sadece. Ben yukarıda ben yukarıda iki üç kişi görüyorum.
Boştur büyük ihtimalle.
Burada arkaya kaçıyorlar.
Tamam.
Enemies ahead!
Göstermesin iyiydi. Devam et sen.
Olur mu?
Leroy, Leroy devam et. Leroy görmüş burayı. Leroy, Leroy ya, Leroy ya.
Burada kalmayayım. Ruins, Ruins.
Görmüş adam seni.
Abi Ruins dolu dediniz diye
Doludur dedim. Ruins dolu demedim.
Leroy sen şuraya kadar
ben
Arka köprüye
gidebilirsin. Sen
Enemies
dikkat edelim.
bilirsin.
ahead!
Gazilerle Meldra birbirine girdi.
bana şimdi tam olarak infosunu atar mısınız? Ben hiç bilmiyorum nerede olduklarını.
Sessiz olun ama çok konuşunuz bak.
Marked a location.
Çok vurdum da düşmedi. Size açı verecek onlar.
Evet bekliyorum aç.
Aa kulübede kulübede yatıyor abi.
Düşürdüm onu.
Çok iyi.
Oynuyorum araçla.
Çok iyisin ya.
Tamam oyna araçlı. Şu kulübeye doğru oyna.
Of.
Watch out!
Şurada adamlar.
Enemies ahead!
Kulübeye doğru mu? Tamam.
Aynen kulübeye doğru.
Bekle. Bakıyorum. Göremiyorum şu an kimseyi. Bakıyorum.
Tamam.
Nice.
Helal.
Helal. Yükseleyim mi
İki
Supportluyor musun?
direkt taşa doğru?
kaldılar abi. İki kaldılar ya.
Bakıyorum.
Çıkın araçla isterseniz. Tamam, sol alt ver.
Solda.
Sağ tepede de vardı ama burada. Geçsene abicim. Burada bir yerde görün. Acele etmeyin.
Watch out!
Bu kayada, bu kayada. Markım kaya.
Yak- yakında da var. Öbür sağınızda da var.
Okay.
Şurada biri. Şurada.
Marked a location.
Ö- Arkasına açı alsanız da olur Flavs.
Bir dakika bomba attım.
Bekle.
Tutmadı bomba. Bana da bomba geliyor. Tamam tutturmadı. Bunu sola açacağım. Biri yakında. Bundaki nerede ya?
Bu kayada.
Araçla açı alsan daha iyi oynarsın.
Arkaya kaçtı beyler, buraya kaçtı. Bekle gidiyorum.
Aynen.
Çocuk tam şu tepede, haberiniz olsun.
Watch out!
Yerde yatıyor lan.
Tam bir kaldı.
Aldım.
Watch out!
Şurada bir yerde o da.
Burada kaçıyordu.
Yakalayın abi, sıkıntı yok. Bir kill kişi kaldı.
Flowers bak oraya doğru geldim. Ben de
Kitlerini alın.
Ben göremiyorum şu an önümde.
rahat oyna.
Önümde kimseyi göremiyorum şu an.
Aa, bak motorla gezin genelde. Buggy magi.
Bir dakika.